Vay be. Ha, ne gitti be. Ta karşıya gitti. Aha bir daha.
Çok yakın geldiler bak.
Evet. Kuşlar uçamıyor bile. <laughs>
Kuşlar çok yağlanmış.
Bir tane kalktı be. Buradan böyle kalktı, böyle gitti. Konduğu yeri gördün mü? Bravo. Şu mısır gibi bir şey var orada. Oraya bakalım. Fark etmez, ben soldan gideyim, sen sağdan git. <laughs> Gel. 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 <laughs>